Gelin bak, şuna bak.
Arabaların arasına gitmeyin, arabaların
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bunlar ne?
Allah razı olsun. Elinize sağlık. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Bir, iki, üç.
Evet çocuklar, sormak istediğiniz bir şey var mı? Merak ettiğiniz. Sormak isteyen var mı?
Ahmet çabuk Ahmet.
Tamam. Hocam ne yapacak?
Evet, sallıyoruz.
Gelin gelin, siz de gelin, siz de gelin, hep birlikte gelin. Gelin hep birlikte. Soluma da gelin. Ama olmaz değil mi? Bak ben trafik polisiyim değil mi? Ben de kaza yapıyorum. Evet. Ceza yazıyoruz. Çok büyük cezalar yazıyoruz. otuz sekiz bin lira.
Yani trafik kuralları uymayanları da uyaracağız, tamam mı?
O da arabanın sorumlusu da senin canına bir şey olduktan sonra arabanın istediği kadar. Olur mu sence?
Nasıl olacak böyle?
Hepsi.
Gelin bakın, bisikletçiler gelsin arka tarafa doğru.
Hepiniz bisikletçi misiniz şimdi?
Bisikletçi alan arkadaşlar gelsin.
Oğlum bırak işte, bırak.
Tamam, önemli değil. Sen de bekle. Sen de bekle.
Güvenliğiniz için Geldik bak. Yakaladık seni. Ne haber?
İyilik.
İyi misin?
Evet.
Nasıl gidiyor?
İyi.
İyisin değil mi?
Evet, iyi.
Aa, benim polis elbisesi de gelmiş yavrum vallahi.
Aha. Sana elbise de getirdik.
Evet.
He? Getirin şapkayı ortak takalım.
Ahmet'im ne yapıyorsun?
Bak sana şapka da getirdik ha. Dur bakayım nasıl olacak.
Allah'ına kurban ha, tam polis oldu.
Bunlar da bak.
Yardım edin.
İşte abi şu şey, ne var şeysi var bak, onu çıkarsana bak, beyaz bak abi.
Hangisi?
Ya görmüyor musun?
Ha, tamam.
Şapkasında da
Ahmet'im nasıl gidiyor?
İyi. Okuldan geldi.
Tanıdın mı beni?
Evet.
Oo, çok yakışıklı oldun ya.
Çek bakın böyle yakışıklı yakışıklı Ahmet'le beni.
Evet. E, polis abilerim geldi. Polis haftası olduğu için ah Allah Allah polisleri, askerleri korusun inşallah.
Amin.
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 Selamlar, saygılar.
Allah senden razı olsun. Gel biraz daha. Az geri yap.
Tamam. Çık geri abi.
Düzle arabanı.
Al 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 al. Aslan. Geç Ahmet. Gel abi.
Gel. Şöyle beraber çekinelim. Biraz geri gel. Polis arabasını da vurma ceza yazın.
Çık biraz geri git Ahmet.
Geri dön diyor.
Ya onlar şey.
Yapalım. He? Başka bir isteğin var mı?
Her yere
Kendine iyi bak.
Sen de inşallah.
Allah'a emanet ol.
Ahmet dur abim bir çeksin bakayım bizi seninle beni.
Yeter lan. Yeter.